Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle San Sebastian Cheesecake tarifi paylaşacağım. Daha önce de bir tarif paylaşmıştım. Fakat bunun malzemeleri biraz daha farklı, dokusu biraz daha farklı. Çok beğeneceğiniz, çok lezzetli, oldukça da kolay bir cheesecake oldu. Şimdi hiç daha fazla beklemeden hemen tarife geçelim. Evet, şimdi San Sebastian cheesecake'imizi yapmaya başlarken önce 250 gram pudra şekerimizi çırpma kabımızın içine alıyoruz. Pudra şekerimizin üstüne bir paket vanilin ekliyoruz. Üzerine 3 tane tam yumurta kırıyoruz. Ve dördüncü yumurtamızın da akını ekliyoruz, sarısını ayırıyoruz. Şimdi de yumurtamızı, pudra şekerimizi ve vanilinimizi güzelce köpürünceye kadar çırpıyoruz. Evet, şekerimizin ve yumurtalarımızın rengi açık sarı renk aldı ve köpürdü. Bu kadar çırpmamız yeter. Yumurtalı karışımı hazırladıktan sonra peynirli karışımı hazırlıyoruz. Bunun için 400 gram beyaz peynirimizi yine çırpma kabımıza alıyoruz. Beyaz peynirin üzerine 400 gram da labne peyniri ekliyoruz. Evet, beyaz ve labne peynirlerimizi kabımıza aldıktan sonra 200 gram kaymak ekleyeceğiz. Ancak kaymağın üst kabuk kısmını alıyoruz, alt kısmını ekleyeceğiz. Burada kaymak eklememizin sebebi şu: Türkiye'deki kremaların yağ miktarının az olması. O az yağ miktarını biz kaymakla telafi edeceğiz. Orijinal San Sebastian Cheesecake'de o yağ miktarı daha fazla ve o kıvamı tutturabilmek için biz de kaymak ekliyoruz. Hepsini güzelce birbirine mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Evet, mikserle o kadar çok sıçradı ki etrafa, gördüğünüz gibi biz de elimizle karıştırmaya devam ettik. Çok çok fazla mikserle karıştırmanıza gerek yok. Az çırpılınca da gayet güzel oluyor. Dolayısıyla böyle sadece birbirlerine karışmaları yeterli. Karışıncaya kadar böyle çırpmanız yeter. Şimdi peynirlerimizin üzerine sıvı kremamızı koyacağız. 400 gram sıvı krema ilave ediyoruz. Kullandığımız markalar fark etmez. Hangi markayla rahat ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi yine güzelce karıştırıyoruz.
Evet, şimdi 3 tepeleme yemek kaşığı unu kremalar ve peynirle yapmış olduğumuz karışımın üzerine eleyerek ekliyoruz. Bunun üzerine de yine tepeleme bir yemek kaşığı nişastamızı eleyerek karışıma ekliyoruz. Kuru malzemelerle peynirli malzemeleri birbirine yine bir çırpma teli yardımıyla karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimizi çırptıktan sonra üzerine yumurta ve şeker karışımından oluşan sıvı malzememizi ekliyoruz. Sıvı malzememizi de yine mikser kullanmadan el çırpıcısı ile gayet yavaş bir şekilde çırparak birbirine karıştıracağız. Evet, sıvı malzememizi bu şekilde karıştırdık. Şimdi kelepçeli kalıbımızı alacağız. 23-24 santim çapında kelepçeli bir kalıp kullanacağız. Biz kalıbımızın içini ve yanlarını bu şekilde bir yağlı kağıtla kapladık. Şimdi cheesecake malzememizi kalıbımıza alırken bir süzgeçten geçirerek alacağız. Bunun sebebi de şu: içine kaymak kullandığımız için kaymaktan ileri gelebilecek pütürcükleri bu süzgeçte toplamak ve cheesecake'e karışmasını önlemek. Gördüğünüz gibi pütürcükler süzgeçte kaldı. Artık bundan sonra fırına verebiliriz cheesecake'imizi. Evet, kalıbımıza almış olduğumuz San Sebastian cheesecake malzememizi şöyle birkaç kere kalıpla beraber tezgahımıza vuruyoruz. Bunun da nedeni şudur: içindeki kabarcıkların yukarı çıkmasını sağlıyoruz. Fırınımız 200 derecede önceden ısınmıştı. Şimdi hemen fırınımıza gidiyoruz. Şimdi cheesecake'imizi fırınımıza koyuyoruz. 200 derecede ısıtmıştık ama 250 dereceye çıkartıyoruz. Ve 10 dakika 250 derecede üstünün kızarmasını bekliyoruz. Cheesecake'imiz fırından çıktı. 10 dakika 250 derecede üstü kızarıncaya kadar bekledik. Bizimkinin üstü biraz fazlaca kızardı. Hiç sorun değil. Zaten yanık cheesecake olarak geçiyor biliyorsunuz. Ve ortası nasıl sallanıyor şimdi size göstereceğim. Bunun içinde 10 dakika 250'de pişirdikten sonra bakın 20 dakikada 250 dereceden 200 dereceye düşürdüğümüz fırının içinde pişirdik.
Eğer ortasını biraz daha sert istiyorsanız 20 dakika değil 25 dakika kadar fırında tutmanız gerekecek ama San Sebastian Cheesecake'in özelliği gereği için hafif sallanıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bunun için 20 dakika yeterli gelecektir. Evet, cheesecake'imizi oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz ve bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Ertesi gün servis yapıyoruz. Ve San Sebastian Cheesecake'imiz hazır. Böyle bir servis tabağına aldık. Biraz sonra da sizlerle dilim fotoğrafını paylaşacağım. Diyorum ki denemek isteyenler hiç korkmadan deneyebilirler. Enfes lezzetiyle San Sebastian Cheesecake gerçekten çok beğeneceğiniz bir lezzet. Evet, San Sebastian Cheesecake'imizi şimdi dilimleyerek iç dokusunu da görelim istiyoruz. Biz biraz içini katı sevdiğimiz için iç kısmı daha katı olarak yaptık. Ama tabii ki pişirirken bir 5 dakika daha az pişirirseniz iç kısmı oldukça gevşek olacaktır. Bizimki biraz daha sert bu anlamda. Oo, çok güzel görünüyor. Harika bir görüntüsü var ve eminim lezzeti de çok güzel. Evet, şöyle dokusunu da göstermek istiyoruz size. Bakın, harika. Yani bu yumuşaklık gayet ideal bize göre ama dediğim gibi pişirirken bir 5 dakika daha az pişirirseniz daha gevşek kıvamlı bir San Sebastian cheesecake elde etmiş olursunuz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.